Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars karakterlerinin Brawl Stars karakterlerinin
Tough as nails, hard as a rock.
duyduğunuz gibi hareketlerini yapacağız yani. Hadi videoya geçelim. Nita Kart Koltuğu nasıl yapacağım? Lacam, lakam. Bunu yaptım mı yapmadım mı bilmiyorum, o yüzden bunu tekrar yapacağım. Şimdi hadi başlayalım. Bu bu bu. Jesse İstanbul. Arkadaşlar bunu roket olarak düşünün. Dynamite. I am Bo. I am my two. Tik. Arkadaşlar bekleyin beş dakika. Arkadaşlar şöyle kafamı iniyorum sonra. Evet. sekiz bitti arka. Ems. Ay arkadaş. Hah, tamam.